İsmail kardeşim gelmiş. Hoş gelmiş.
Hoş gelmiş. Şırdancı Muzo lezzeti ve kalitenin tek adresi. Herkesi buraya bekleriz abi.
Evet hocam, hazır mısın?
Şimdi
Hazır mı abi?
Evet. Sendeyiz hocam.
Şimdi İsmail abi bunu tek lop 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 yutacak.
Makasımı alayım.
İzle. Yemiyor abi, yutuyor.
Abi sen
Yemiyor abi, yutuyor.
Adamda gırtlak yok.
Anlatmaya gerek yok.
Ay gel abi, gel abi.
Şırdancı Muzo.
Abimi de çek.
Rakip aradık bulamadık abi. Yok kimse yok abi. Geçebilen kimse yok abi. Tek lokmada yutuyor adam ya.
Adam mumbar için gırtlağı aldırmış.
Timsah mısın abi sen ya?
Pirana gibi maşallah. Yılan gibi ya. Lüp yutuyor, lüp yutuyor. Baksana. Aman abi.
Ama bu aralar tövbe etmiş. Baksana sakal makal da bırakmış.
<laughs>
Yüzde, yüzde nur akıyor. <laughs>
Afiyet baş şeker olsun abi, yarasın.
Üstüne bir otuz beşlik abi.
Götür. Abi herkesi Şırdancı Muzo'ya bekleriz. Çıkın çıkın gelin abi.
Abi suyunu da çek, suyunu da suyunu. Suyunu çek abi, çek abi suyunu çek abi, çek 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 çek.
Antibiyotik.
Oh. Sen bu işin hakkını veriyorsun abi. Afiyet olsun.
Nasıldı hocam?
On numara.
Tek lokmacı diye biliniyorsun.
Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi abi.
O da bizden birisi baba.
Şırdancı Muzo, herkesi buraya bekleriz. Çıkın çıkın gelin.
Aynen öyle.
Hadi oğlum eli.
Geldim abi.
Hocam bugün ne içtin?
Bugün hiçbir şey içmedim kardeşim.
Su.
Bugün sevdiğimle beraberdim.
İki şalgam. Dört şuradan iki şalgam.
O yüzden bundan sonra içmiyorum.
Allah'ını veririm ben sana.
Aynen. Bıraktım artık. Sadece su içiyorum. O da tabii o da sevdiğim için.
Manita bulmuş kendini.
O zaman buradan, buradan selamlar olsun.
Ama neyi?
Buradan sevdiğime selamlar olsun.